Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Instagram Reels'leri telefonunuza nasıl indirebilirsiniz? İlkin yapmamız gereken bir uygulama indirmek. Android bazlı telefonlar için Google Play Store'dan Reels Download deyip çıkan sonuçlardan birini kullanabilirsiniz. Ben en fazla kullanılan ve indirmesi olan, 1 milyondan fazla indirmesi olan ve yorumları iyi olan şu ilk uygulamayı indirdim telefonuma. Telefonuma indirdikten sonra izinleri verdim ve kullanıma açtım arkadaşlar. Şöyle bir ekranın çıkması lazım. Reels'leri indirebilirsiniz ve WhatsApp durumları indirebilirsiniz. Şimdi gelelim nasıl indirilebileceğine. Instagram'a girdim arkadaşlar. Reels indirmek istediğim Reels'a geldim. Şu sağ altta 3 nokta var. Ona tıkladım. Şikayet et, ilgilenmiyorum, bağlantıyı kopyala seçeneği var. Bağlantıyı kopyala dedim. Ve geldim uygulamama. Şu ilk kısmı Reels Download seçeneğine tıkladım. Şuraya kopyaladığım linki yapıştırdım ve download dedim, indir dedim. Ve indirme işlemini bitirdi. Şu an açayım isterseniz. Şunlardan birinden açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefonuma indirdi ve Instagram Reels'ları telefonunuza bu şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.